Ve astrolog Sema Sidar.
Sema yıldızları giyip geldin. İnşallah bize bugün güzel şeyler söyleyeceksin.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hoş geldin.
Merhabalar.
Şimdi nereden başlayacaksın? İlk önce ülke olarak ben şeyi sormak istiyorum. Yani bütün dünya için.
Neyi?
Bu virüsten tamamıyla ne zaman kurtulacağız? Senin öngörün.
Şimdi bu, bu virüsten ilaç ve özellikle tedavi açısından bu Haziran'da çok büyük bir gelişme bekliyorum ben. Çünkü tutulmalar ilaçla ilgili bir gelişmeyi hayatımıza yansıtıyor.
Ciddi misin? Aa.
Fakat bunun sonuçlanması Kasım'ı bulur. İnşallah Kasım'da tamamen, benim beklentim o yönde, öngörüm bu şekilde.
Tamamen mi? Sıfır mı?
Kasım ayı itibariyle tamamen kurtulacağımızı düşünüyorum. Çünkü ilaç ve tedaviyle ilgili şimdi yan etkileri çok çıkacak bu tutulmayla. on Haziran'daki tutulmayla bunu çözecekler. Bunun oturması Kasım'daki tutulmayla olacak diye bir öngörüm var.
Hı hı.
Peki yirmi altı Mayıs demişsin.
Evet. Yarın tutuluyoruz.
Ee,
<laughs>
İyi mi kötü mü? O tarihler neyi, neyi sembolize ediyor?
Ya şimdi çok kötü konuşmak istemiyorum. Aslında çok zor bir ay. Çünkü insanların artık kötü bir şey duymaya çok tahammülü yok.
Tahammülümüz yok.
Haziran mı diyorsun, Mayıs mı?
Aynen.
Hepsini diyeceğim. Şimdi yavaş yavaş <laughs> gireceğim.
Tamam.
Yarın var ya, çaylarımızı içelim, böyle bir rahat şeye girelim.
Hı.
Yarın on dört on üçte tutulma var. Ay tutulması bir kere çok kuvvetli bir tutulma. Ee, biraz derecesi itibariyle ve güney ay düğümü dediğimiz karma noktasının yanında.
Hı.
Yani bizim eski defterlerimizi önce kapatmamızı sağlayacak. Özellikle yaylar, ikizler, balıklar ve e, başaklar biraz daha fazla etkilenecekler.
Şükür yokuz.
Evet.
Evet. <laughs> Ve özellikle bizim duygusal olarak karar almamızı, icraate geçmemizi sağlayacak. Biraz daha özgürlüğümüze düşkün olacağız. Ee, daha böyle kendi alanımızı yaratmak isteyeceğiz.
Hmm.
Eğitimdir, e, yolculuktur, buralara gitmek isteyeceğiz. E, kendimizi geliştireceğimiz bir eğitime katılabiliriz. Ama dediğim gibi zor bir açısı var. E, Jüpiter şans, bolluk, bereket gezegenine zorlu bir açısı var. O yüzden fırsatları kolay elde edemeyeceğiz. Yani biraz daha gayret etmemiz gerekecek.
Hmm.
Burada tabii ki de özellikle e, belirttiğim tarihlerden bir tanesi de otuz Mayıs. E, Merkür Retro artık hepimizin az çok biliyoruz. Bütün astroloji severler. Yılda e, üç kez Merkür geri gidiyor. Merkür geri giderken önemli kararlar almıyoruz. Sözleşme, anlaşma imzalamıyoruz, evlenmiyoruz, ayrılmıyoruz.
Yapmıyoruz.
Bu Merkür zaten hep geri gidiyor yani.
Evlenmiyoruz, ayrılmıyoruz.
İşte yılda üç kez. <laughs>
Ben bu Merkür'den kurtulamadım ya.
Tabii çok ön...
Ya üf, geçmiş zamanda var mıydı bu arkadaş? Yoksa kendimizi mi kodluyoruz?
Vardı ya, vardı.
Gerileceğiz şimdi, gerileceğiz diye.
<laughs> Yok, gerilmeyeceğiz işte. Şimdi biliyoruz ya, o yüzden dedim yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi biz bu tarihlerin zorlu olacağını biliyoruz. Çok önemli bir şeye başlamıyoruz ve bu etkilerden böyle teğet geçerek kurtuluyoruz.
Hı hı. Hmm.
Zaten on Haziran'daki tutulma gayet güzel. Orada zekamızı kullanacağız ikizler açısından. Sizin haritanızı bayağı olumlu etkiliyor on Haziran. Orada büyük bir gelişme bekliyorum sizin adınıza.
Başka şanslı burçlar.
<laughs>
Nasıl bir gelişme?
Ya bir dur ya.
Özellikle e, daha büyük bir alana yayılma, yani istediğiniz bir şey istediğiniz şekilde yayılır.
Hadi inşallah.
Yayılırım.
Burçlarda parada en şanslı burçlar boğalar ve akrepler.
Aa!
Terazi.
O.
Bulacağım parayı bak demiştim sana. <laughs> Boğa. Boğa ve?
Boğa ve akrepler.
Boğa ve akrep.
Ee, özellikle ikizler ve yaylar ilişkilerde, aşk.
Da şanslılar.
Şanslılar ama burada ben e, e, ikizler ve yayların özellikle fiziksel görüntülerine takık bir dönemde olduklarını düşünüyorum.
Şanslıyız zaten.
Sizde var mı böyle bir şey?
Ay pes, pes bu kadar.
Var. Var.
Yani bu ara aşırı derecede onu değiştireyim, bunu değiştireyim kısmına girecekler. E, yengeçler ve oğlaklar e, özellikle çalışma ortamını değiştirecekler. Sağlık açısından yengeç ve oğlaklar çok dikkat etsinler. Biraz sağlıkta riskliler.
Evet, sağlıkta riskli eyvah.
E, flört anlamında ve böyle popüler olma anlamında kovalar ve aslanlar çok şanslı. Yani girdikleri ortamda ışıkları parlayacak.
Bu gariban teraziler ne yapacak?
<laughs>
Koçlar ve teraziler de diğer şanslı burç ve koçlar ve teraziler, onların yolculuk alanı çok açıldı. Yani şehir dışı birden sizin patlar.
Evet, evet.
Ummadığınız şekilde. Yani bir yol bir yolu getirir, bir yol bir yolu getirir. E, koçlar ve teraziler de ucunda
Ama ucunda para var mı? Kuru kuru gitmeyelim o yollara.
Değil mi?
yok yok.
Doğru söylüyorsun.
E, ben biz dengesini kurup bence akıllıca bir hamle yapar. Gökyüzünde ikizler enerjisi var.
Çok iyi.
Gökyüzünde.
O tarihlere dikkat ediyoruz. Anlaşma yapmayacağız.
O tarihlere dikkat ediyoruz ve özellikle rica edeceğim otuz Mayıs yirmi üç Haziran arası e, daha dikkatli ilerlememiz gerekiyor.
Peki yani olumlama için bir şey yapmamız gerekiyor mu?
Ya olumlama değil de şöyle bir şey yapalım. Şimdi eski ilişkiler çok gündeme gelecek. Eski defterler çok gündeme gelecek.
Ciddi misin?
Özellikle e, yani benim özellikle işte e, şimdi biraz e, yayına girmeden önce Hadise'nin evlilikle ilgili bir şeyine denk geldim.
Ünlülerden var mı öyle eski defter? Ana! Hadi yine düğüne gidiyorsun. Hadi iyi sana düğün çıktı.
Ya şimdi umarım şey diye söyledim yani.
Üç kez ailesinin şeyi mi?
Umarım şu an nikah yoktur. Çünkü Merkür Retro ve durağan olmaya başladı. Ee, yani bu tarihlerde imza atmak çok kalıcı bir birlikteliğe sebebiyet vermiyor. Çünkü insanlar şey diye soruyor.
Öyle mi?
Hani hadi imzaladık, patronum geldi bana bu kadar milyon dolarlık bir iş teklif etti. Yapmayalım mı? Hani imza atmayalım mı diyorlar. Yani atmayın <laughs> tabii ki de ama patrona denmez. Hani Merkür Retro kusura bakma ben bir imza atmayayım denmez tabii ama yapmayalım lütfen. Gerçekten çok önemli.
Buna nikah imzası da mı dahil?
Evet, imza. Yani düğün yapabilirler biliyor musunuz? Çok enteresan. Astrolojide imza önemlidir.
Aa!
<laughs> Yani evet, imzayı atmamaları
Aa.
Ne enteresan.
gerek.
Kalemle imza?
Açılışlarda da
Yok. Enteresan ya.
yani düğünle ilgili çok sıkıntımız yok.
Yeni bir iş yeri açıyor mesela. Bu on sekiz.
Yok. E, vergili, yani daha doğrusu şöyle bir şey söyleyeyim. Vergi memuru ya da biz içeri kağıtları vereceksek eğer otuz Mayıs yirmi üç Haziran arası yapmayacağız bunu.
Sonrasında yapabilir miyiz?
Sonrasında yapabiliriz. Gayet güzel.
Tarihi bir daha söyle, vereceğimiz tarih.
otuz Mayıs yirmi üç Haziran'dan sonra yapıyoruz.
Kıpırdamıyoruz aşkım, hiç.
Bu herkes için, bütün burçlar için geçerli değil mi?
Hepimiz için geçerli. Bir de şöyle söyleyeyim, ekstra dikkat etmemiz gerek. E, çünkü e, İkizler Burcu'nda en mutlu olduğu, en rahat çalıştığı yerde geri harekete gidiyor. Yani insanın tahtından inmesi gibi. Gezegen tahtından, hani nasıl bir insanın tahtına indirirken pat diye iner. Hani o yüzden bize etkisi daha da zor olacak.
Peki bir şey satacaksak satmayalım mı?
Ee, yani eğer bu bir yarım işse, çünkü bu dönemde ne yapılabilir? Yarım bir kitaba başladınız, bitirin. Yarım elinizde bir iş var, bitirin. Ne bileyim, özellikle diyet bence kilo vermek için idealdir. Çünkü hep bir yarım kalır o diyet, hep bir tamamlanmaz. Yarım kalan işleri bitirebiliriz. Mesela eğer alım satım daha önce denedik. Ee, özellikle Mart ayında tekrar denediniz, gerçekleştiremediniz. Şimdi rahatlıkla satabilirsiniz.
Hmm, iyi bari satalım.
Ha.
Yarım işler için de önemli.
Peki aşk hayatında şanslı burçları alalım.
Kovalar ve aslanlar çok şanslı. Bu arada aslanların yıldızı inanılmaz derece parlayacak. Ee, özellikle Şubat ayı çok zordu onlar için. Ee, Şubat'tan bu yana e, aslında yoruldukları her şeyi çözebilecekler. Çok daha rahat geçecek hepsi.
Hmm.
Ee, ben burada koçlar ve terazilere de tabii ki de şuradan hemen pas atalım. Ee, onların hayatlarında da çok enteresan e, bir arayış içi yeri var.
Ah.
Yani nerede yaşayacağını tam olarak bilemiyor.
Evet, az önce konuştuk.
Kız kocam koç ne alaka, evi barkı var adam.
Ya
Düşünemiyor adam, belki
<laughs>
şöyle bir şey, yani fark ama şey e, iş olarak da yani bir on sekiz aylık plan oluştururlar.
Beykoz'da yaşamak istemiyor. <laughs> Sal çayıra.
Şimdi yapmazlar. on sekiz ay sonra koçlar ve teraziler karşıt burç.
Şu an toplantıda bizim için. Evet.
E, on sekiz <laughs> ay sonra hani bunu plan olarak geçirebilirler.
on sekiz ay.
Ben e, sizin bence arsa almanızdan yanayım.
Bana arsa, kız dur daha yeni kredim yeni bitti. <laughs> Yeni borca sokma beni.
Olsun olsun. Bunun, bunun niyetine girelim işte.
Ha şeyi de soralım.
Demin dediniz ya olumlama diye.
Hay.
İşte şu an bunun niyetine girelim.
Ha öyle mi?
Evet, bu anlamda olumlu. Çünkü e,
Arsa almalıyım, çok para kazanmalıyım.
şöyle söyleyeyim, aslında iki bin on yılının defterleri de masaya geliyor. Yani iki bin on yılında nerede ne hata yaptık, kimleri hayatımıza aldık?
Ben benle küstü <laughs> iki bin on yılında.
Ama orada şu an çözülme var. Bu arada tekrar e, biz konuştuk ama şöyle söyleyeyim, siz birbirinizsiz yapamazsınız.
Evet.
Aa!
Onu bir söylemem <laughs> gerek yani.
Ama biz kendi içimizde birbirimizi yeriz öyle o.
Ya şöyle söyleyeyim, çok özel bir etkileşim var aranızda.
Tabii tabii.
Yani e, sabah birbirinize okey deyip akşam aynı konuda hayır dersiniz.
Öyle öyle. Yok o kadar değiliz be.
Yapıyoruz yapıyoruz arada yapıyoruz.
Yok yok ama aynı konuda, ikiniz aynı anda.
Ha ikimiz aynı.
Ee, sonra birlikte başka bir kararda birleşirsiniz. Yani ikinizde de değişkenlik
Sus.
İkimizde dengesizlikler var evet bu arada.
var.
İkimizin de dengesizlikleri belki de bizi dengede tutan o.
Değişkenlik diyorum. Yok, değişkenlik diyelim, dengesizlik demeyelim.
Ha değişkenlik ha.
Çünkü modunuz değişiyor.
Biz kendi kendimize.
Olabilir.
Evet doğru.
Değişkenlik var. Çünkü dengesizlik başka bir şey.
Peki Türkiye için, dünya için böyle nasıl bir dönem?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Türkiye için önemli. Türkiye'nin sağlıkla ilgili işte bu aşıdır, daha hani aşı yeni gelecek deniyor ya.
Hı hı.
Sayılarımız düşüyor.
Özellikle evet sayılarımız düşecek. Aşıyla ilgili daha da hani belki farklı bir aşı daha çıkan yeni bir aşı çıkabilir. Çünkü ben Haziran'da bir ilaç beklentim var. Ee, onu getirebiliriz. Özellikle bizim sağlıkla ilgili daha yeni gelişimlerimiz olur.
İnşallah.
Ee, biraz böyle bu yardımlar artabilir. E, fakat bu ta, yani bu ya esnafa yardım e, paketleri biraz artabilir.
Nasıl yani? Hayır. Ama dükkanlar açılsın artık ya.
E, ya ben dükkanları birazcık aslında ayın, yani tabii ki de birinden sonra bir haber geldi ama tamamen hani böyle rahat rahat e, onundan önce açacaklarını düşünmüyorum.
Ne zaman?
Onundan, on Haziran.
Ha, on Haziran olsun canım, on Haziran olsun, açılsınlar.
Yani birinde açılır ama hani böyle hafta sonu falan var ya.
Hazira, Haziran'a razıyız ya.
Yavaş yavaş, çünkü en son tutulma oradaki o, yani çok farklı bir yol gelebilir. İşte H E S kodunu oluşturabilirler, daha farklı bir teknoloji gelebilir.
Hmm.
on Haziran bize teknolojik gelişmelerde çok destek verecek. Bu arada internetle ilgili yarım kalan bir işleri varsa, internet üzerinden satış yapıyorlarsa bu tarihe dikkat etsinler.
Aman o şeyler var ya, o telefonda oynuyorlar, aldı verdi. Herkes zararda şu anda mesela.
Evet evet, zararda onu mesela ayın onundan sonra biraz olsun toparlarlar.
Benim sadece bir de en önemli noktası şu, bizim bu önümüzdeki bir buçuk ay kritik bir ay. Yani yılın en zor ayı diyebiliriz.
Hmm.
Burada kimsenin ne konuştuğuna bakmayalım, ne yaptığına bakalım. Yani ben seni seviyorsam, seviyorum diyorsam icraat önemli. Nasıl davrandığı önemli. O yüzden bir de dedikodu enerjisi biraz fazla. Ee, o yüzden kim ne konuşuyor, nasıl ilerliyor ona muhakkak bakalım.
Sen aşk meşkleri konuş, ben bir gelinliğimi giyeyim geleyim.
Sen git sen. Demet'i yollayalım, o gelinlik yemeğe gidiyor. Birazdan gelinliğiyle gelecek. Devam edelim. Ee, dünya için peki?
Ya dünya için şöyle aslında, bu biliyoruz ki hani bir e, dini bir aslında savaş da vardı hani Ramazan'da. E, biraz bunun hani sonuçlanması artık belki daha farklı bir kulvara geçmesi. Çünkü e, ben virüs olmasa bir şekilde savaş olabileceğini düşünüyordum. Ya ikizler tutulmalarını yaşıyoruz. Bunlar insanların birazcık hani alan açma adına biraz hafif açgözlülükleri oluyor ülkeler arasında. Ee, ama biraz eğitim, biraz böyle kültürel farklar hani e, önce masaya gelecek. İnsanlar diyecek ki biz artık hani biraz savaşmak istiyoruz. Sonra çok alakasız, inanır mısınız? Ee, Eylül ayından sonra da böyle her şey biraz daha barış yoluna girecek.
Süt liman mı olacak?
Yani iki yıldır zaten biraz gergin e, biliyorsunuz hani bu tutulmalar başladı. E, dünya anlamında da hani bu dini kısımlar, hani böyle çok da e, negatif konuşmayı sevmiyorum. Ee, ama bu dini kısımların çözümü Eylül ayından olur ama bizim Ağustos ayında da e, bu anlamda birazcık gergin bir ortam bekliyor.
Peki bir kez daha şöyle e, Sema...
Genelleme yapalım. Şu tarihleri bir kontrol edelim hep beraber.
Evet, kontrol edeceğimiz tarihler ve en şanslı burçlar.
Aynen. Şimdi öncelikle bu dönemde hayatımızdan yarın tutuluyoruz. Önemli bir tutulma var. Ee, yarından itibaren hayatımızda gitmesi gerekenleri bir serbest bırakalım. otuz Mayıs yirmi üç Haziran arasında da önemli kararlar, sözleşmeler, anlaşmalar, evlilik yok.
Evet.
Boşanma bile yok. Yani yeni bir başlangıç yok. Yarım kalan işlere odaklanıyoruz. on Haziran'dan sonraki tutulma ne kadar Merkür Retro olsa da bizim zekamızı konuşturacak. Ve burada en şanslı burçlar e, özellikle e, aslanlar ve kovalar, koçlar ve teraziler. E, koçlar ve teraziler hayatlarını şanslı.
Şanslısın ama. Ha? Evet.
En zor burçlar yaylar, ikizler, balıklar ve başaklar. Onların hayatı deneyimle olacak. Yani önce bir tecrübe. Tecrübe kazanıp gideceğiz. Siz de gökyüzü şu an sizin burcunuzda. on Haziran'daki tutulma bütün zararları temizlemenize fayda sağlar. Rahat olalım.
on Haziran'a kadar mı, on Haziran'dan sonra mı?
on Haziran'dan sonra rahatlarsınız.
Hadi inşallah.
Ee, parada en şanslı burçlar akrepler ve boğalar. Özellikle e, akreplere miras falan gelebilir. Beklentileri varsa işte bazen prim falan artış bekliyoruz, zam bekliyoruz. Akrepler şanslı. Sağlık açısından dikkat etmesi gereken burçlar yengeçler ve oğlaklar. Ee, başaklar ve balıkları da söyleyelim. Onlar da taşınma, yer değiştirme, özellikle kariyerde terfi, e, kariyer açısından, iş açısından en şanslı burçlar da başaklar ve balıklar.
Eklemek istediğin son bir şey var mı?
Yok, herkes kendine çok dikkat etsin. Ee, kimsenin yanında boş boş da konuşmasın yeterli. Bu dönem çünkü gereksiz konuşmaya e, kapalı olması gereken bir dönem.
Doğru söylüyorsun. Peki astrolog Sema Sidar. Semacığım çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Memnun oldum tekrardan.
Sağ olun, ben de görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.